Ali e, Albay Rafs'la on beşlik görevini tamamlamak istiyor. on beş maç kazan görevini. Kim tamamlamak?
Kerem ben bir...
Görevim var ama. Ali bir şey diyeyim, biz bunları bitireceğiz. Benim ultim var. Senin de enerjin olsa keşke. Aa var. Okey. Bitti ki bunun.
Aha.
Hop şunu öldürdüm. Şunu da öldürdüm, tamam.
Allah.
Abi alamıyoruz ki enerjiyi. Ne edeceğiz? Birimizin ölmesi lazım. Hop. Hmm.
Benim ultiyi kasmam lazım.
Eyvah, çeki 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 çeki. Allah Allah. Hayır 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 hayır. Hadi al şunu.
Al sen enerji. Sen al. Tık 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 tık.
Geç arkama.
Jackie gelirse biteriz. Bittik. Ben bittim yani.
Dediğin anda geldi. Ama geldiği gibi de ölmeyi bildi. Kerem bu oyunlar varken ölmeyi bilecekler arkadaşlar.
O
Bilmeyen haddini bildiririz. Çünkü biz Kerem ve Oyunlar ailesi. Bum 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 bum. Oğlum birbirimize. Uçun hadi, uçun uçun. Ağlamayın, uçun. Şöyle ben ultiyi boşaltayım. Bam. Uuu Jeki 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 bebeğim seni üzerim.
kırka on dokuz.
Jeki bebeğim seni üzerim. Ağzına koyar geçerim. Ağlamaktan başka yok.
Bak video içinde video.
Senin bir derdin. Ali şu an oyundan çıktı arkadaşlar. Ama Brawl Stars'a gitsen.
Arkadaşlar ben de video açtım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Şu an
Kerem de videoda, ben de videodayım.
evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada size demiyorum arkadaşlar. Ben sadece kendime konuşuyorum. Ali de sadece kendine konuşsun. Ben biraz saç açayım. Deminden beri çok kasıyoruz ya.
Aynen arkadaşlar, bayağıdır. Ya bunda bir de kupa kasma olsa arkadaşlar.
Tamam, ben bunların ağızlarına sıçacağım.
Kerem videoda küfür et.
Videoda küfür mü ettim?
Ağzına sıçacağım dedim.
O küfür değil.
Olsun.
Tamam.
Öldü. Tamam.
Birimiz bile oraya gidemiyoruz. Ezikler ezikler ezikler.
Ah be, ben öldüm.
Ölüm adamın ismi. Eyvah eyvah eyvah. Tam buraya tam çarptı.
Abi Albayraf çok seri ateş etti.
Gelme. Gelme abi gelme ulan.
Ne yapıyorsunuz burada ya gençlik? Ne yapıyorsunuz ya? Hepinizi öldürmekten başka yok bir derdim. Merhaba.
Eyvah, Baldi kesecek bizi.
Abi ölmeye doyamıyor ya. Kıyamam, ölmeye doyamıyor.
Ben geleni kesiyorum. Geleni tokatlıyorum.
Şu boyu ben bir öldüreyim de.
Benim alamayacağım karakter yok olmadığı için bu takımda şu an. Bak şurada bir mayın var Kerem. Şurada. Karşı tarafa geldi. Bak. Bak.
Abi Barley var ya seni şimdi.
Kerem al şunu.
Nasıl öyle biliyorum ya?
Ay hayır sakın.
Ultiyle geliyorum Ali.
Öldüm.
Tamam. Aa, yeniyoruz diyecektim de. Oğlum ağzınıza vurdum.
Yes be.
Tamam.
Kazanıyoruz. Bundan sonra daha kaybetmeyiz abi. Barley buradan ateş etme bitiriyor.
Emin konuşma. Ali öldür onu. Ali ne yaptın? Ali ne yaptın? Benim hızlıca acil oraya uçmam lazım.
Ah be.
Biz burada bekleyecektik. Baş yerde bekleyecektik. Ne kadar kaldı bitirmene?
Hmm. on görev var. on maç.
Bizim bu güzel daha gelmedi arkadaşlar ya. Bir de
Arkadaşlar Mustafa bir kırk bir geçiyor. Neredeyse saat iki olacak.
sağ aynen bir de gelmesin geliyordu normalde ama.
Bakayım bir kırk bir geçiyor.
Bir, bir şey geçti herhalde. Ali bak şu e, Ali herkes burada gelecek. Ben de buradan ultiyle koyacağım.
Ya ben de oraya geleceğim ama Kerem.
Tamam. Ben de seni korurum. Hiç sanmıyorum ama. Tamam, ben de oraya geleceğim.
Oo, patlattım ikisine kafasını.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben videoda mıyım acaba?
Bilmiyoruz. Videodasın.
Nerede bu video? Ha buradaymış arkadaşlar. Görmem. Bum. Aha ben buradayım.
<laughs> Oha, beni buraya koydu. Eyvah. Eyvah Sprite, ne yaptın Sprite? Sprite ne yaptın Sprite? Öldürdüm.
Al size enerji attım.
Ben aldım. <laughs>
<laughs> Ben buradayım lan, çok güzel.
Eyvah eyvah eyvah.
Öldü Penny.
Ben de öldüm.
Ben ölmedim ama.
O Sprite var. Ben burada gelsinler keseceğim. Gelecekler keseceğim.
Oo, iç içe güzel.
Kerem oraya.
Güzel bir manzara.
Lan Kerem.
Sizin ölüm manzaranız çok tatlı.
Kerem oraya enerji attım.
Sizin ölüm manzara, manzaranızı severim.
Aldın mı? Aldın mı?
Aldım bebeğim seni üzerim. Kazandık derim, yok başka bir derdim.
Arkadaşlar dokuz maç kaldı.
Son bir. Son bir arkadaşlar. Son bir arkadaşlar.
Bir su.
Son bir maç. Ondan sonra beş yüz alacağım.
Kerem'in sekiz maç kazanmasına son bir.
Neyse bağırma abim gel.
Benim sesim hiç duyulmuyor.
Oğlum sesin kısık değil mi senin?
Evet full. Ben uçtum. Yaşasın, ben diğer tarafta olacağım.
Kırma tamam mı Ali orayı?
Kıracağım.
Kırma Ali. Tam ulti attım. Oo, yolda ikisini de öldürdüm Ali.
Oha Shelly'i kesiyorum lan. Shelly'i kesiyordum Kerem.
Tamam öldürdüm ben.
Ama ya ben orada kalacağım.
Tamam uzun ya, ben şuradan öldürürüm.
Ya inşallah sen de ölürsün de aynı yerde o.
Ama neden?
Biz yenileceğiz gibi maçı.
Ama neden yeniliyoruz? Bak sana kazanıyoruz şu an.
Bence diyor.
Bence hiç yenilmeyeceğiz. Arkadaşlar geri geldim şimdi.
Arkadaşlar ben de geldim. Bir baskına uğradık.
Aynen. Ee, orayı size gösteremedim. Abim geldi de.
Yenileceğiz. Ne, ne dedim ben Kerem? Bence yenileceğiz demedim mi?
Allah Allah kabul eyledi. Havada kaldım arkadaşlar. Ali Penny de havada kaldı. Ali de orada kaldı.
Tek desene.
Yok yok.
Arkadaşlar sıfır. Arkadaşlar sıfır kupada. dokuz level. İlk defa hayatımda ya.
Aynen arkadaşlar. Acaba ben bugün yüz otuz beş abone olur muyum? Bence olamam. Artık benim abone sayılarım azaldı arkadaşlar.
Arkadaş.
Lütfen bir abone olun be. Arkadaşınıza, kardeşinize, annenize, babanıza söyleyin. Lütfen abone olun.
Maşallah sen de sülaleyi saydın Kerem.
Dayınıza da söyleyin. Yengenize de, teyzenize de, neyiniz varsa söyleyin işte.
Ah be.
Dedenize, babaannenize.
Hem ya şu Gale'ın koyması. Burada Gale alalım var ya. Sen Gale al bence. Gile gile.
Hayır benim şu görevi bir tamamlayayım da alırım.
Getir. Getir öyle gelir. Tık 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 tık. Oha ya onu bile kesiyordum.
Bitirdim.
Sana enerji attım. Kerem.
Uf, iki tane kestim. İki. Bence bu el kazanamayacağız.
Bence kazanacağız.
Sen yenilirken, ay, yenerken kazanacağız diyorsun. Ye, yenilirken de kazanacağız diyorsun.
Öyle ki.
Yenilir. Yenilir. Pardon, yanlış söyledim herhalde. Yenilirken kazan.
Caz diyorsun.
Ama kaybederken de yen...
Kaybeder.
Yan, yine yanlış söyledim.
<laughs> Ya beyin yandı ya.
<laughs> Benim yandı harbi ya.
Benim de yandı.
Aynı anda mı öldük la Edgar?
Bu maçı yeneceğiz çünkü.
Hadi bye bye Edgar. Seni bıraktım.
Edgar'ı kesiyorum ta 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 ta. Oha dört bin vurdum.
Aman ne?
Oyun bug'a girdi, dört bin vurdum.
Patates herhalde o zaman. Patates ederim.
Arkadaşlar.
Patates, patates ederim.
Arkadaşlar videoda gördünüz Edgar'a dört bin vurdum bir anda.
Ne yapalım abi? Dur ya. Geri dönmeye çalıştım da olmadı arkadaşlar ya.
Ah be.
on dakika olmuş, hadi bay.
Edgar'a bir.
Dur dur.
Video on dakika mı oldu?
Hadi Rosa ölüyor, Rosa ölüyor.
Arkadaşlar Kerem'in kanalına bana da girebilirsiniz. Ne dedim Kerem ben? Yenileceğiz demedim mi?
Yeneceğiz. Ben şimdi de oraya kaçtı ya.
Abi bak ya.
Bir maç kazanamıyoruz. Bir daha mıyız?
Of ya.
Ali bebek sesinde bir üf ya yapsana.
Ay.
Çok güzel Ali bebek sesini çok tatlı yapıyor.
Tut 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 tut. Ay be.
Çünkü kendisi öyle olduğu için.
Sen çok. Aha. Kale. Helal olsun be kale.
Tamam, ben Nani ile gidiyorum. Aa, öldürdüm, iyi oldu.
Kerem ben neredeyim? Bak bak. Ben neredeyim? Ben senden neden daha önce geldim?
Tamam, adamlar orada gelecek, biz buradayız Ali.
Sen öldün ama ben ölmedim. Ben akıllıyım çünkü.
Nasıl bir trambolin o ya? İkinizi de bitireceğim lan. Aa, orada pusu atmış. Helal olsun be Gale. Araba galesi aç.
Hadi gel artık Kerem ya. Hiç yapamıyorum ya. Hadi. Ay senin yüzünden Kerem ya. Bir adam kesemez.
Sanki sen çok kesiyorsun.
Burada on beş tane adam aynı anda kestim.
Bak ben yine kestim.
Senin enerjin var mı?
Aa. Ama sen baban sayesinde Brawl Pass aldın.
Abi bana Brawl Pass alır mısın? Abi bana kupa kasar mısın? Abi bana lollipop alır mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın?
Uy, bitirdim sizin, bitirdim bitirdim.
Abi bana Brawl Pass alır mısın?
Kerem yanılacağız. O zaman yemeksiz kaldım yemeklere de.
Ulti boşa gitti. Arkadaşlar onu ben buldum. Ali benden çaldı. Yemeksiz kaldım. Yemek nerede? Alıyor Ali her türlü dedi.
Yemeksiz kaldım yemeklere de.
O şarkının gerçeği neydi Ali?
Kaldım köşelerde.
Soluksuz kaldım köşelerde güncelleme geldi. Yemeksiz kaldım, yemek nerede? Abi gitti bana vurdu ya. Kazandık.
Kazandık. Yes, is Nereden başlıyor?
Bay bay aslan parçaları.